Değerli izleyenler, on beş Kasım bin dokuz yüz otuz beşte çıkarılan kanunla birlikte birçok cami ya kapatıldı ya da başka amaçlarla kullanıldı. İsmet İnönü döneminde başka amaçlarla kullanılan ve yıkılan cami sayısı dokuz yüzü buluyor. Bu camilerin önemli bir kısmı depo, samanlık, ahır, C H P ocağı ve meyhane olarak kullanıldı. Bazı camilerde ya iş yeri ya da hana dönüştürüldü. Örneğin Taksim'deki Katip Mustafa Çelebi Camii meyhaneye dönüştürülürken Sirkeci'deki Merzifonlu Kara Mustafa Camii de Anadolu Sazevi adıyla bilinen bir eğlence şirketine kiraya verilerek uzun süre sazevi, hatta pavyon olarak işlev gördü. Bütün bu örnekler Cumhuriyet rejiminin o yıllarda dine ve dinin sembollerine bakışına açık örneklerdir. Aslında dine karşı yürütülen bu mücadele doğrudan adı Müslüman olan halka hedef almaktaydı. Bir toplumun başarılı bir şekilde modernize edilebilmesi için tamamen batılılaşması gerekir ilkesiyle yola çıkan dönemin idarecileri bu yol üzere ilerleyip Batı taklitçiliğini halka zorla dayatmıştır. Böylece dini sadece manevi değerlere, ahlaka indirgemek suretiyle dinin toplumsal boyutları süreç içinde ortadan kaldırılmaya çalışıldı. Halkın ahlaki değerlerini peygamber örneğinden, Kur'an'ın tarih ve ahlak anlayışından bağımsız olarak ele alan sistem tarafından Müslümanların halihazırdaki resmi İslam'a inanmaları, devlet tarafından kontrol edilen camilere gitmeleri ve kamu alanında gayrimüslim gibi davranmaları beklenmiştir. Sonuç olarak diyebiliriz ki her dönemde egemen sınıflar İslam'ı kontrol altına almak istemişlerdir. Ancak kimi yönetimler bunu camileri kapatarak yapmak istemiş, kimi yönetimlerse alimleri susturarak yapmak istemişlerdir.